Buyursunlar sinyorlar, buyurun, buyurun. Buyurunuz.
Kimsiniz siz? O kızı ne için almak istiyorsunuz?
Şövalyelik törelerine göre önce kendinizi tanıtmanız gerek. Yoksa cevap vermem.
Kişiliğimi açıklayamam. Ama en az sizin kadar asilim.
Hey, anca olacak çürük muşmula! Görmez misin masamıza asil bir konuk geldi. Tez buraya şarap getir hadi.
Kusura bakmayın sayın şövalye. Biraz münasebetsiz bir at uşağıdır ama iyi kalplidir. Gördüğünüz gibi bizde asalet pek bulunmaz. Gezginci bir şövalyeyim.